Merhaba değerli dostlar, İzmir'den herkese sevgiler, saygılar. Bugün neredeyiz? İzmir Seferihisar'da değerli arkadaşımızın bahçesindeyiz. Oğuz'un bahçesinde. Bu görmüş olduğumuz gemlik trilya domat cinsi bahçesinin içindeki ağaçlardan birkaç tane budama göstereceğim sizlere. Şekil ve verim budaması göstereceğim arkadaşlar. Bu ağacımızın içi, şöyle penceremi kapatayım uzaktan. Bu ağacımızın içi dolu. Karşıdan karşıya insan görünmüyor. Biz de bu şekilde size bir sunum yapalım dedik. Fazlalık olan dalları çıkartarak ağacın gerçek boyuna eriştireceğiz arkadaşlar. Sağlıklı dalları bırakacağız. Birbirinin yaşam alanını kısıtlayan dalları çıkartacağım. Baskı yapan dalları çıkartacağım. Arada rüzgar sirkülasyonunun gerçekleşmesini sağlayarak, güneşin girmesini yukarıdan aşağıya doğru sağlayarak ağacımızı sağlıklı ve uzun ömürlü bir hale getireceğim. Bu tür doluluk oranı fazlalık olan ağaçlarımızın içlerinde çıtır kuruma dediğimiz ince meyve gözlerinin kurumasına şahit olmuşuzdur. Şöyle bakalım, gösterelim. Bakın bu görmüş olduklarınız dallar rüzgarını, güneşini, rüzgarını alamadıktan sonra, besin değerlerini alamadıktan sonra burada boğulmuş arkadaşlar. Boğulan dallar ne yapacak? Kurumaya mahkum olacak. Kuruyup içini boşalttıktan sonra ne olacak? Gövdelerimiz kısırlaşacak ve az meyve alacağız. Biz de sağlıklı bu ince küçük dallarımızın kurumasını engellemek için güneşin girmesini sağlayacağız. Bu yüzden de dal seyretmesi, dal sadeleştirmesi yapacağız arkadaşlar. Şimdi ağacıma uzaktan şöyle bir baktığımda ağacımın içi çok dolu. Hatta karşıdan beni bile göremiyordunuz az önce. Bu şekildeydi biz dalımızı almadan önce. Biz ne yapıyoruz? Hemen bir rüzgar penceresi açıyoruz. Ağacın içinde dikey geçen çıkan dalları birazcık sadeleştirmeye başlayacağım. Bu tür dallarda, bu tür ağaçlarda temizlik yaparken, budama yaparken neye dikkat edeceğim? Bu tür ağaçlarda değerli arkadaşlar temizlik ve dal sadeleştirme yaparken hangi dal hangi dalın üzerine baskı yapıyor? Önce ana dallarımı tercih edeceğim. Ana dallarımı tercih edemezsem ince ara yapamam muhakkak. Şöyle baktığımda birbirinin yaşam alanını kısıtlayan hangi dallar var? Bu arada bakın birkaç tane dal çıkaracağım. Birkaç tane dal çıkarttıktan sonra sadeleştirmeye geçeceğiz arkadaşlar. Evet. Şöyle birbirine baskı yapan dalları çıkartıyorum. Bakın hemen güneş yüzüme vurdu arkadaşlar. Az önce gölgedeydim. Aynı ben de bana nasıl güneş temas ediyorsa içerideki küçük meyve sürgünlerine de temas ederek verimli hale gelecek, ölmeyecek arkadaşlar. Bu şekilde ağacımızı dışarıya doğru geniş açıda olan dallara çevireceğim. Şöyle hemen arkamdan çekim yapar mısın? Evet, burayı boşalttım komple. Burayı boşalttım. İki dalın arasında bir yaşam alanı sağladık.
Burayı boşalttıktan sonra ağacın bakın burası neden burada hiç sürgün yok da hep dışarıda sürgün var? Çünkü burası doluydu. Buraya sürgün çıkarma ihtiyacı duymadı bu ağacımız. Burası dolu olduğu için güneşini alabilmek için, güneşini böyle somurabilmek için arkadaşlar hep dışarıdan böyle ağzını açtı, dışarı doğru gitti ama arkasına hiç bakmadı. Burası boş kaldı. Güneşten faydalanan kısım ağacın dış kısmından bu şekilde geniş sürgünler çıkardı. Biz de araya aldık ki bu aradan bir rüzgar boşluğu, güneş penceresi açınca ağacımız ne yapacak? Kendini bu sefer diyecek ki benim içime de güneş giriyor, ben buradan da sağlıklı dallar çıkartabilirim diyecek. Ayrıca güneşin gövdeye nüfus eden yerlerinden kendisini korumaya alarak arkadaşlar ince sürgünler bu şekilde böyle küçük küçük ince sürgünler çıkartarak bu dalımızın hem dışından hem içinden bu şekilde saçak saçak ince sürgünler çıkartacağız. Biliyorsunuz ki her ince sürgün bizim meyve sürgünümüzdür. Meyve aldığımız sürgündür. Evet. Şimdi bu arayı boşalttım değerli arkadaşlar. Fakat burası çok yoğun bir yoğunluk var görüyorsunuz. Bunlar da birbirinin üzerine binmemesi lazım. Birbirine baskı yapmaması lazım. Ne yapacağım? Ben buradan küçük bir balkon yapacağım arkadaşlar. 8-8 ara boşluk yapacağım. Bakın şu arayı şöyle boşaltıyorum. Tam ikiye böleceğim. Bu aradan birbirine sarkan dalları bu şekilde hafiften aldıktan sonra evet, burada bakın şu arayı boşalttım arkadaşlar. Bu arayı boşaltırsam burada da küçük çıtırlarımız kurumayacak. Bakın bir katman oluşturdum, diğer katman oluşturdum. Bu şekilde hem karpuz gibi dilim dilim dikey olarak böyle bu şekilde arkadaşlar hava boşluğu açıyorum. Hem de ağacımızın kendi ince arasını yaparken de kendi dallar arasında birbirinin üzerine binen, birbirine baskı yapan, sürten ve birbirini rahatsız eden dalları da çıkartarak bu şekilde her açıdan ağacın hem içi hem dışı hem araları da güneş görmesini sağlıyorum. Bir ağacın meyve vermesi için, sağlıklı olması için güneş kesinlikle gereklidir arkadaşlar. Güneşin girmediği yere testeremiz, makasımız giriyor. Biz de verimli hale getiriyoruz. Evet. Şimdi ne yapacağım? Bu tarafı yaptım. Diğer dalımız kaldı. Ben bir önce ana dallarımı çıkartayım. Ana dalların boşluklarını buradan pencerelerimi, rüzgar pencerelerimi açayım. Evet, burada yine bir karışıklık var. Hemen karşıya geçelim şöyle. Evet, burada bir yoğunluk var. Yine görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz beni. Ben ne yapacağım? Buradan fazlalık olan bir dalımı çıkartınca Alın size pencerem açıldı değil mi? Şimdi bu dalları kullanacağım arkadaşlar. Bu dallar belki ömür boyu üzerine kalabilecek, belki 100 yıl, 200 yıl, 300 yıllık koca dallar olacak, gövdeler olacak. Bu tür kesimlerde dikkat etmeniz gereken en önemli kurallardan bir tanesi bu yıl sadece bu yıla dair değil. Bundan 10 sene sonra, 20 sene sonra, 30 sene sonra, 40 sene sonra, hatta daha fazla seneleri de göz önünde bulundurarak ana dal tercih etmeniz gerekiyor. O yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor. Biz dal seçerken, ana dalları seçerken birbirine farklı açılarda büyüyen en güzel dalları seçmeniz gerekiyor. Evet, 1, 2, 3, 4 tane hemen ana dalımız, ağacın üzerindeki dallarımı kullandım. Evet, burada dalımız kaldı dışarıya doğru. Bunları da nasıl yapacağım? Dikey gideceğim. İçeri dikey gidenleri alıyorum. Birbirine hangileri sürtmüş onlara bakıyorum. Evet, şimdi şöyle bakarsam ağacım her açıdan güneşini görüyor. Her açıdan rüzgarını alıyor. Şimdi boyları kısaltacağız değil mi? Yani çok fazla uzun boy var. Biz fazla uzun istemiyoruz ağacımızı. Yavaş yavaş büyüsün. Hasatta kolaylık sağlayalım. Ayrıca ağacımıza ilaçlama yaparken kolaylık olsun diye biz boylarını kısaltacağız. Hem boylarını kısalttığımız dallar da daha güçlü, daha kalın hale gelecek, daha ergonomik hale gelecek, daha mukavemeti yüksek olacak arkadaşlar. O yüzden ben hangi ağacı, bu da ağacımızı yavaş yavaş büyümesini istiyorum. O yüzden bakın, boy kısaltırken neye dikkat ediyoruz? Şuraya dikkat edelim. Şimdi ağacımızın lideri bu. Bu ağacımızın lideri bu. Yan dalımızın lideri bu. Ben lideri buradan erkek olan liderimizi bu şekilde keserek yan taraftaki sürgünün üzerine bırakıyorum. Yani dişi dala bırakıyorum. Dişi dal da bırakarak ağacımızın büyümesini birkaç sene daha, yani boy atmasını birkaç sene daha azaltıyorum arkadaşlar. Evet, bakın şu dala şöyle bakarsak her açıdan rüzgarını görüyor. Boyunu kısalttık. Evet, buna bir rakip dalımız varmış. Ben bunu kıyıp atamıyorsam, bir sene iki sene daha kullanmak istiyorsam buralardan kısaltma yapabilirim. Bu şekilde kısaltma yapabilirim. Ama daha da baskı yapıyorsa ne yapacağım? Kalın dalları alacağım. Erkek dalları çıkartacağım. Bu şekilde ince arasını tamamlamış olacağım. Eteklerimiz çok güzel. Evet, etekte oluyor bir zeytin biliyorsunuz. Etek dallara dokunmuyorum. Etek dallarda da neye dikkat edeceğim ince ara yaparken? Şunu arkadaşlar. Etek dalımız, yan dalımız bu şekilde gelmiş. Fakat dikey dallar var. Bu dikey dallar erkek dallardır. Yatay olanlar da dişi dallardır. Dikey dallar dişi dalların üzerine, erkek dallar dişi dalların üzerine baskı gölgeleme yaparsa buradaki tozlanmayı da engelleyecek. O yüzden küçük erkek dalları, dikey olan dalları çıkartarak ağacımızın daha güzel döllenmesini, daha güzel rüzgar almasını sağlıyoruz. Evet, yan taşlarımızı hafif bir rutuş arkadaşlar, çok derin bir değil. Çünkü biz ağaca göre müdahale etmesini seviyoruz. Ağaca göre müdahale edeceğimizi düşünüyoruz. Çünkü her ağaca yaptığımız işlem ayrıdır arkadaşlar.
Çünkü her ağacın taçları belli, her ağacın gelişim şekli, formu farklıysa biz de ağaca göre müdahale etmeye devam ediyoruz. Yavaş yavaş ağacın etrafında bu şekilde ince ara yapmaya devam edeceğiz. Evet, burada bir doluluk oran var. Şöyle bakalım şuradan. Evet, tepeden buraya kadar bakın aracımızın içinde hiç ince sürgün yok. Ama güneşini almak için hep dışarıya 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 gitmiş. Biz ne yapacağız? Bu ağacımızın dışarı giden üst üste binmiş, duvar gibi örülmüş ağaçlarımızı aralarına birkaç tane seyretme yaparak ağacımızın hem altından hem üstünden rüzgarını, güneşini almasını sağlayacağız. Rüzgar ve güneşini almasını sağlarsak ne olacak? Yeni sürgünler çıkacak. Bu şekilde yeni sürgünlerden de daha güzel ürün alacağız değerli kıymetli dostlarımız. Şimdi burada çok bir yoğunluk var. Bakın şurada bir yoğunluk var. Sadece ben buradan küçük iki tane dal alırsam, bakın uzaktan çek kardeşim. Uzaktan çek. Evet, iki tane dal aldım buradan çıkartınca şu şekilde. Kestim dal neredeydi? <laughs> Nereye attım? Göstereyim. Evet. Şu dalı bakın buradan bu şekilde çektiğimde burada bir boşluk yarattım. Bu ağacımızın hem üstünden hem yanlarından her açıdan güneşini görmesini sağladım. Evet, burada da birinci boşluk, ikinci boşluk yaptı. İkincisi de boşluğumuzda yaptık zaten. Ağacımız her açıdan çok güzel güneş görüyor. Havasını, rüzgar sirkülasyonunu alıyor. Ayrıca hasattayken ben bura makineyi tuttuğumda makinenin biliyorsunuz bu şekilde sallanan tırmıkları var. Bu şekilde burayı sallayacak, bu şekilde burayı sallayacak. Yani makine de çok kolay işleyecek. İlaçlama yaparken ben buradan tuttuğumda ağacın ana gövdesi, altı, üstü, her tarafına da çok güzel ilaç nüfus edecek. Doğru mu dostum?
Doğru abi.
Şimdi ağacımızı dilim dilim dildik. Katman katman yaptık. Tepe liderine bakacağız. Tepe liderini ben bunu kısaldırırken karşı tarafı kestim. Karşı tarafa hiza, yani göz önünde bulundurarak, hizalayarak arkadaşlar göz önünde bulundurarak buna göre tepe kesimini yapacağım. Şimdi karşı tarafının boyu nerede? Yaklaşık 2 metre yükseklikte. Biz de burayı 2 metre yükseklikte aynı seviyeye getirmeye çalışacağız. Hangi dal uygun? Geniş açıda. Hemen buradan tercih edelim. Sence nereden yapalım? Oraya uygun olan dalı, göbeğini.
Şuradan. Şuradan abi.
Biraz daha derin olmaz mı? Bir yukarıdan alsak.
Şuradan da alabiliriz.
Evet. Buradan kesim yaparız. Bu şekilde de tepesinde küçük bir boşluk yaparak ağacımızın boyunu da bu şekilde diğer ağaca göz önünde bulundurarak kısaltmasını yaparız. Evet, burada gelelim. Ağacın etrafını tur atıyoruz arkadaşlar. Yavaş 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 yemeği pişire pişire yiyeceğiz. Evet, burada bir doluluk oranı var. Hemen buradan da boşluk attım. Evet, dikey dallarımız var. Erkek dallarımız, biz bunları istemiyoruz. Biz bunları istemiyoruz. Hemen bunları alıyorum.
Şimdi etek dallarımız çok güçlü. Toprağa dokunacak şekilde aşağıya çok yatay olan dalımız varsa etek dalımızı çıkartıyoruz. Çünkü mantari bakterilerin topraktan yukarıya çıkmasını engelleyeceğiz. Sadece güneşin ve rüzgarın tepeden sağdan soldan değil, rüzgar sirkülasyonunu ağacın her açıdan aşağıdan yukarıya doğru, yukarıdan aşağıya, sağdan sola doğru bu şekilde olmasını sağlayabilmek için de yaklaşık 60 santim boyunca alt eteklerinde yukarıya kaldırmayı tavsiye ediyoruz değerli dostlarımız. Evet, ince aramızı yaptık. Çok toprağa yakın olan alt eteklerimizi ellemedik, dokunmadık. Evet, etekli güzel bir ürün elde edebilmemiz için bu yapmış olduğumuz uygulamaları sizin de yapmanıza tavsiye ederiz. Eksik olan dallarımız var mı bakalım. Bu şekilde. <coughs> Alt etekleri temizledik. Yan dalları açtık. Boylarını kısalttık. Aralarını temizleyince yeni sürgünlere şans verdik. Yine yan taçlarımızın iki boşluklarını yaparak daha fazla meyve almayı sağladık. Bu videomda da sizlere meyveye yönelik şekil budamasını anlattım. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik Allah'a emanet olun. Buradan herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar. Yakında İzmir'den merkeze, Urla, İstanbul, Ankara gibi yerlere de budama için uğrayacağım. İnşallah çayınızı kahvenizi içmeye geliriz. Şimdilik hoşçakalın. Allah'a emanet olun.